Selamünaleyküm, aleykümselam. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Geçenki videoda oyun sesi çok gelmiş. O yüzden bu sefer biraz kıstım. İnşallah dengeli olmuştur. Alma hadi alma. İnternette bir sıkıntı var ya. L V lazım değil dostum. Al gali hadi. Hopa şina şina alaya çekiyoruz. Hoplayıver çekirge. Bağlan dostum. Al beş elli altı biraz sonra lazım olur. Zıplayıver çekirge aldı. Çekirgeye karşı zaaflı herhalde, hemen alıveriyor çekirge deyince. Açsana lan. Allah Allah. Hoplayıver çekirge. Zıp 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 çekirge. Buradayım dostum, P U B G'deyim. Ve video çekiyorum. Sorun var.
Hayır, sen bitirince kontrol eder misin?
Tamam ederim.
Abone ol, like at sen oradaki hemen.
Aynen öyle. Abone olup like atıyoruz. Ve hep beraber büyüyoruz. Air kitimizi de aldık. Medkit pardon, air kit dedim. Evet, hoş geldin Ege'cim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hello, how about you?
Hadi bitir ödevlerinle beraber başlayalım.
Valla Almanca bitti de bir de kitap okuyayım üstüne. Oh.
Bir şey hissettim.
Hı.
Sen oradaki abone olmadın hala. Hemen abone ol.
Hmm. Girmiş miydik buraya? Ya oyunun sesi kısık oldu mu da zor duyuluyor ya. Burada merdiven yok galiba. Burayı lootladık dostum. M dört bulamadık ya. Fazla giden bari. Evet arkadaşlar. Oyunda oynayacağız. Filmde izleyeceğiz. Ama ilk önce herkes üstüne düşen sorumluluğu yerine getirecek. Sen koş dostum, bize bakma. Üstünüze düşen sorumluluğu yerinize getirin. Ondan sonra oyunu düşünebiliriz. İngilizceye dair sorularınız varsa, çözemediğiniz sorularınız varsa bana atabilirsiniz. Görüntülü bir şekilde ya da telefonla arayarak beraber çözümleyebiliriz. Anlamış oluruz. Anlamadığınız konu varsa bana haber vermeniz, mesaj atmanız yeterlidir. Gerekeni yaparız. Silgiyi de al. İngilizce'de bir şey olursa sorarsın. Hadi bakalım.
Evet.
Ama dediğim gibi ilk önce ödevlerimizi yapıyoruz. Dersimize çalışıyoruz, tekrar ediyoruz. Tabii ki kitap okumayı unutmuyoruz. Kitap okumak önemli. Neden? Çünkü yeni nesil bütün sorular kitap okumanın faydaları üzerinden. Nasıl bir cümle oldu bu ya? Yeni nesil bütün sorular Ha, yeni nesil bütün soruları çözmek istiyorsanız kitap okumanın faydası çok. Sen kime sıkıyorsun dostum? Hep de şarjım bitiyor oluyor ya. Bak, sıkmasaydın. Oo, seviye üç başlık aldık. Lan şu şeyleri bana vermeyin ya, jetonları. Allah acara başlığım. Hava yapıyor bak sağa sola.
Evet arkadaşlar, kitap okursanız yeni nesil sorularımızı rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Çünkü matematik olsun, fen olsun, sosyal bilgiler keza öyle. Türkçe zaten öyle. İngilizceyi pek öyle diyemem ama yine de paragraf soruları gelebiliyor. Ee, matematik olsun, fen olsun, e, paragraf tarzında uzun uzun uğraş veren, uzun uzun anlatan paragraflar oluyor genelde soruları. Soruları uzun paragrafla anlatıyorlar. O yüzden ee, yeni nesil soruları sorunsuz bir şekilde ve kısa zamanda çözmek istiyorsanız, zamanınızı çok harcamak istemiyorsanız kitap okumanız çok önemli. Kitap okumanın rolü çok büyük burada. Çünkü hızlı okumanızı sağlıyor, okuduğunuzu anlamanızı sağlıyor. Bu da soruyu hızlı çözmenizi ve diğer derslerle daha çok zaman, diğer derslere daha çok zaman ayırmanızı sağlıyor. O yüzden size tavsiyem, ilk önce bol bol kitabınızı okuyun. Günde en az yirmi dakika, en az yarım saat okuyun. Bundan sonra diğer derslerinizle uğraşın. Ödevlerinizi yapın, tekrar yapın. Bir de gün gün ayırmayın dersleri. Mesela bugün matematik çalışayım, yarın fen çalışayım, çarşamba İngilizce, perşembe din tarzı değil. Her gün azar azar da olsa her güne, şu an gürültüsü indir dostum, bana ne söylüyorsun? Her güne derslerinizi bölmeye çalışın. Mesela bir saat İngilizce deyin, ara verin. Bir saat matematik deyin, ara verin. Bir saat fen deyin, ara verin. Ya da sayfa sayfa belirleyin. İki sayfa şu, iki sayfa bu ders diye. Her dersten yaparsanız daha iyi olur. Çünkü bir gün içerisinde mesela bugün matematik çalışayım dersen matematikten sıkılırsın, bunalırsın. Bir süre sonra gına gelir. O yüzden size tavsiyem ee, her dersi azar azar gün içerisinde yapmaya çalışın. Göreceksiniz ki daha hızlı gideceksiniz ve daha heyecanlı ya da daha sıkılmadan ilerleyebileceksiniz. Bence de bunu dinleyin. Yani illa bir konuşacaksın değil mi yani böyle? Oyun oynuyorsun, böyle şeyler konuşma diyenler de olabilir. Beni bilen bilir. Konuşmaya başladığımı susmam pek yani. Yalnız adam hiç yok ya. Bu sesi denk getirsem adam olmayan yerleri bulamam yani. Kit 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 aldık mı kitimizi?
Al dayıcım al. Biraz sonra midemiz yanar. Gazoz içeriz bir tane. Çok koştuk gerçi. Oğlum sıkma lan. Çok koştuk, midemiz yandı, bence bir gazoz iyi gider. Hararet yaptık. Al. Gerçi ben bombalar alıyorum da pek kullanamıyorum ya. dört x'imiz hayırlı olsun. yetmiş ikiye takam. Dostum şaka mı yapıyorsun? Ha, holo diye buraya takam. Lazeri de bırakam. Acar olduk. Acar görüşümüz oldu. Yine alan gelmiş ya. Evet, kimsecikler yok. Biz bir gazoz içelim yani. Hayır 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 hayır. Neyse giden buralardan. Bu eve girmedik mi? Üst kata çıkmadık sanki değil mi? Hiç girmedik gibi. Hey! Ne oluyor lan? Işınlanmayı buldum. Evet, P U B G'de nasıl ışınlanılır? Ya arkadaşım şu jetonları veriyorlar. Oynayan bari. <coughs> Sorry. Evet arkadaşlar, yeni güncellemeyle bu tarz e, oyun makineleri gelmiş. Jetonlar. Jeton atıyorsun ve içerisinden kazandığın zaman ya da kazandığın kadarıyla sana kit veriyor işte. Burada puan kasıyorsun. Ya da işte uzatılmış şarjör veriyor, mermi veriyor. Yukarıda saniye bakın, altı, beş, dört diye gidiyor. üç. Evet, iki yüz puana ulaştık ve bize bakın medkit verdi. Alalım. dört jetonum kalmış. Bir kere daha oynayalım. Alan da geliyor yalnız. Yalnız yukarıda üç kalp var. Bir tanesi kaldı. Değdik onlara. yüz otuz beş puancık aldık. Ne de? Nedir benim bu internetten çektiğim ya?
İyi lan. Seviye iki yelek verdi. Bir daha oynayalım. İnternetçiğim izin verirse. Adım var mı diye bakalım. Vuramadık dostum seni. Düşük mü? yüz elli. Dikey tutamaç verdi bakın arkadaşlar. Reward. Yani hediye, ödül. Dikey tutamaç lazım değil. Space War. Hava savaşı. Gelin lan gelin. yüz yetmiş yapabildik. iki yüz beş. Ne bu? Bu da bu tutamaç. Baş parmaklık. Bakalım şimdi bu ne verecek? Evet. Bu sefer fazla yapamadık. iki yüz on puan. Ne verdi ya bu? Şanslı bulmaca parçası yeterli. Evet, jetonlar bitti. Yeni güncellemeyle gelen e, oyun tarzı bu. Anında bir de buraya pasta koymuşlar, kek. Bu ne yapıyordu? İnternetimiz sağ olsun bizi aşağı attı. Pastayı. Ha, bu enerjiyi fullüyordu. Evet. Bu da güzel bir güncelleme. Yeni güncellemeyle bu geldi. Bakın aşağıdaki enerji fullendi. Yani üç beş tane enerji içeceğini yapacağını tek başına güzel bir şekilde yapabiliyor. Alan vallahi alan geliyor. Kaçmamız lazım. Alan geldi bile. Bak işte. Boş yavrum. Enerji boşa gidecek ama. Bak ama fulledi ha. Gördünüz mü aşağıyı? Enerjiyi fullledi. Ya biz bu alandan kurtulamayacağız. Yani internet geri atıp duruyor beni. Hey. Alan önceden geliyordu, kaçaydık ya.
Yalnız bir leşle oyunu bitireceğiz herhalde ya. Oo, beni geri atıyor. Canım da kaldığı yerden devam ediyor bir de. Çünkü bizim arkadaşlar bari gelip alsa beni. Neyse yakınız. <clears throat> Medkit kazanmıştık. Fullarız galiba. O az önce oynadığım jetonlu oyuncaktan hmm, iki taneydi galiba. Toplam üç tane makine koymuşlardı. Ya iki ya üç olması lazım. Böyle atıyorsun, sırayla dönüyor. Yine bir <clears throat> böyle parçalar veriyor işte silah için. Ee, ya da sağlık için. Tam da bombanın ortasında kaldık. İnşallah üstüme gelmez. Şuraya giren mi? Ya geri atıp duruyor beni ya. Niye bak, enerjim hala bitmedi, gördünüz mü? A K ile değiştiren şu yedi altmış ikiyi ya. Ya da hepsini alın. altmış beş elli altıları. Şunu da at. Şunu da at. yedi altmış ikiyi al. Bunu alma. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Bunu da at. Oldu, bir tane var zaten, bunu da at. Yalnız acar şeyi bıraktım buraya. Bunu hol tam tersi olsun. Bunu holoyu verelim. Yine alan, yine alan. Ben gari arkadaşların yanına gideyim. Aha, yeni makine de bu. Bak bundan da oynayalım. Böyle jeton atıyorsun, kendi seçiyor, veriyor. Ne verdi mesela? Uzatılmış şarjör mü? Evet. Bir tane daha atalım. Diğer makine bu arkadaşlar. Evet. Basamadıydım. Ne çıkacak? S K S çıktı. Yine alan geldi. Çabuk geldi bu sefer ya.
Yalnız şurada motor vardı. Aa, araba da varmış orada. Neyse motorla basam gidelim. İnşallah geri atmaz bizi de. yüz yirmi ile gidiyoruz yani. Ben şurada bir cam basam. Ne oluyor ya? Bu kadar hızlı mı gitmişim ya? Oyun bug'a girdi herhalde arkadaşlar. Beni aldı savurdu. Lan yukarıdan bir şeyler düşüyor. Ne düştü öyle? Yeni adam mı indi? Jeton yazısı hala var ya. Halk tadıyla bir oyun oynatmadılar ya. Bizim arkadaşların oraya gidemem ben. Aa, bomba atıyorlar arkadaşlar. Gidiyorum. Tamam dostum, sabret. Bunlar kesin indirirler beni burada.
Hmm, drop düşmüş ondan herhalde. Yalnız ben çok açıktayım ha. Abo! A V M ile indirdi vallahi. Evet, ilk ona girmişiz. Bu da büyük bir başarı. Zaten iki kişi vardı orada. Demek biri daha var. Dördüncü olduk. Geçenki videoda mı dördüncü olduk bilmiyorum. M V P değiliz bu sefer. Yapacak bir şey yok. Bir leşle koca oyunu bitirdik. Evet. Oyunları atlayamıyoruz böyle. Savaşın olduğu yere atlayamıyoruz ama yapacak bir şey yok. Evet. Takım çalışması yapmak gerekiyor. Ben ayrı gezdim. Bunlar gözümün önünde gittiler. Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah birinci olduğumuz bir videoda çeker, sizinle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediklerimi unutmayın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Çalıştıktan sonra da kafa dinlemek için oyun oynamayı unutmayın. İyi çalışmalar, iyi oyunlar, iyi günler.